İnternet yayıncılığında yepyeni bir dönem başlıyor. w w w nokta t v türk nokta net.
İnanın ha, vallahi. Sağ o kadar güçlü ki, o kadar bıkmış ki insanlar. Hani ben ilk önce çıktığımda hep böyle ilden işte bir umut kırıcı, ya yüzde dört oyunuz var, ne yapacaksınız? Yüzde dört, yüzde üç, yüzde iki. İşte demin Cemil Başkanımın söylediği gibi, ya biz çıkalım işte diğer döneme, ben diğer dönemi düşünmüyorum. Şu anki dönemi düşünüyorum. Bu dönem bir seçimi alacağız. Bak, adayımız o kadar güçlü ki hem sol hem sağ oyu alıyoruz. Yani insanlar <clears throat> çarşıya, pazara çıktığınızda merhaba, hoş geldin. Başkanım işte İYİ Parti'nin belediye başkan adayı demiyorlar. Ya başkanım hoş geldin, nasılsın? Gönlümüzce sizle beraberiz diyen insan sayısı çok fazla. Teveccüh çok fazla. Çünkü karşımızdaki rakipler basit. İkisi de yaralı. Basit dediğim o yani. İkisi de yaralanmış. Bizim yaralanacak bir şeyimiz yok ki. Biz rahatız, doğalız. İnsanlarla iç içeyiz. Saygınlığı, sevgiyi nasıl yaklaşacağımızı biliyoruz. Gittiğimiz her yerde de oyu alıyoruz. İnsanlar bizim konuşmalarımıza bakarak diyor ki, evet ben bu adama oyumu verebilirim. Ve insanların şöyle bir zafiyeti var. Oyumuzu niye size vereceğiz? İYİ Parti neden? Açıkları biliyoruz. Onların projelerinin arasında, kamerayı kapatır mısın canım?
İnternet yayıncılığında yepyeni bir dönem başlıyor. w w w nokta t v türk nokta net.